Soğanlık sakinlerimiz ve esnafımız, yine bir etkinlikte sizinle beraberiz. Bugün bir toptancı arkadaşımızın bizleri arayarak ihtiyaç sahiplerine dağıtmak istediği Ramazan için e, kahvaltılık poşetleri içeride hazırlıyoruz. Biraz sonra da daha önce gönüllü ekibimizin bir bir tespit ettiği, birlikte tespit ettiğimiz Soğanlık'taki semtimizde oturan kişilere dağıtımını gerçekleştireceğiz. E, bu olayla ilgili bizlere destek veren, üç yıl önce kurduğumuz bu grubumuz sayı olarak on sekiz bini aşmış durumda. Ve bu sayı sizlerin sayesinde, bu birliktelik sizlerin sayesinde oldu. İyi ki varsınız. Birlikte güçlüyüz. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi Ramazanlar diliyorum. Saygılarımla.